İnsan görevinin ifasının sürekliliği için zorluğa, zor zamana ihtiyaç duyuyor. Çünkü disipline edici unsur hayatımızda aslında zorluktur. O kolay, refah, konfor bizi görev alanımızdan, inancımızdan uzaklaştırıyor. Herkese benzemeye itiyor. Ee, buradan hareketle de e, varoluşu, e, metnin e, temeli aslında bu. E, varoluş metnin temeli. E, bir var olma, bir irade ortaya koyma öyküsü demiştik e, Bartleby. Varlığı, varoluşu ne kadar tefekkür edersek e, o kadar tecrübe, o kadar vicdan sahibi oluruz. O kadar tecrübe ederiz, o kadar vicdan sahibi oluruz. Varlığı, varoluşu ne kadar tefekkür edersek. Tersi de, de, tersi de mümkündür. Varlığı, varoluşu ne kadar tecrübe edersek o kadar tefekkür sahibi oluruz. Dolayısıyla e, bence Bartleby hem bir e, tefekkür hem de bir tecrübe e, dediğimiz o iki kavramı kendinde meczetmiş bir e, öykü kahramanı. E, var olmanın, e, bu anlamda e, ara, arınmanın, bir irade ortaya koymanın e, baş e, kahramanı diyebiliriz e, Bartleby için. Evet.